Evet arkadaşlar, aracımız e, Ford Fiesta. Şimdi aracımızın e, kaput ve bagaj tanıtımını sizlerle paylaşacağız. Buyurun. Şimdi aracımızı sınava başlamadan önce dört tekerini kontrol etmemiz gerekiyor. Aracımızın dört tekerini şu şekilde ayağımızla ya da gözümüzle kontrol ettikten sonra aracımızın kaput kısmını açıyoruz. Buyurun şöyle göstereyim nereden açıldığını, arkadaşlarımız görsün. Arkadaşlar burada kaputu açtığımız mandal var. Mandalı kaldırıyoruz. Çok fazla da kaldırmıyoruz, zarar vermeyecek şekilde. Kaldırdıktan sonra aracımız ikinci kilidini açmamız gerekiyor. İkinci kilidi de mandal. Yine mandalı şu şekilde tek parmağımızla kaldırdığımızda açılıyor. Evet, bu aparatı buraya takıyoruz. Sonrasında burada saymamız gereken altı, beş altı tane parça var. Bu fren yağımız, üzerinde resmi var zaten. Sigorta kutumuz, akümüz, cam suyumuz, hava filtremiz, motorumuz, motor yağı, motor yağını ölçtüğümüz, seviyesini ölçtüğümüz çubuğumuz, radyatörümüz, radyatörümüzün suyu. Daha kolay bir yöntemle anlatalım şimdi. Burayı üç parça halinde bölersek fren yağı, sigorta, akü, cam suyu, hava filtresi. Evet, ikinci kısım motor yağı çubuğu. Üçüncü kısım radyatör ve suyu. Üç kısımda e, paylaştırırsak daha kolay anlamış oluruz. Şimdi kapatırken bu çubuğu, çubuğu aparatı şu şekilde koyduk. Hemen bırakmıyoruz. Araca zarar vermeden şu şekilde üzerine bastırıyoruz. Şimdi arka bagaj kısmını açıyoruz. Evet, bagaj kısmında arkadaşlar Ford yazısının hemen altındaki bu düğmeden açıyoruz. Şimdi burada saymamız gereken parçalarla ilgili burada trafik setimiz var. İçerisinde yangın tüpümüz var. Boyunluğumuz var, ilk yardım malzemeleri. Takozumuz var. Aynı zamanda reflektörümüz var. Reflektör ne işe yarıyor? Yerleşim yerinde otuz, yerleşim yeri dışında yüz elli metre mesafeden e, görünecek şekilde koyacağımız bir aparat. Kaza anında ya da aracımız arıza yaptığı zaman bu reflektörü koyuyoruz. Şimdi şurada şu şekilde aparatı kaldırıp burada yedek tekerimiz, yani stepnemiz var. Aynı zamanda burada kirkomuz var. Aracı kaldırmaya yarayan, yani tekerimiz patladığı zaman kirkoyla kaldırıyoruz. Bir de bijon anahtarımız var. Bijon anahtarıyla da o bijonları e, söküyoruz. Bu şekilde arka taraf e, bagaj kısmı bu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda içini gösterelim sizler için. Buyurun.
Şimdi içiyle ilgili de arkadaşlar baktığımız zaman aracımız manuel bir araç. Burada vitesimiz beş ileri bir geri vitesten oluşuyor. El frenimiz. Ee, burada camlarımızı açmaya yarayan düğmeler var. Aynalarımızı ay- ayarlamayı buradan yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sol taraf yatırdığımız zaman şu şekilde ilk önce elektrik vermemiz gerekiyor. Şu şekilde yönlenebiliyor. Sağ tarafı da aynı şekilde sağa yatırıp üst alt yapabiliyoruz. Şimdi ilk bindik yapmamız gereken şey ilk koltuğu ayarladıktan sonra emniyet kemerimizi takıyoruz. Emniyet kemerini taktıktan sonra komisyon üyesi size sorular sormaya başlıyor. Ya da e, aracın içerisinden bahsettiği şey yapabiliyor, yönlendirebiliyor. Şimdi el frenimiz beş ileri bir geri vitesten oluşuyor. Burada sileceğimiz var, sinyalimiz var. Devir göstergesi, hız göstergesi, yakıt göstergesi. Ne kadar yakıtım kaldığını elektrik geldikten sonra görebilirim arkadaşlar. Aracı çalıştırmıyorum bakın. Bir çevirdim. İkinciyi çevirince elektrik geliyor. Üçüncüyü çevirince ise aracım çalışıyor. Burada motor yağı e, göstergesi. Aynı şekilde motor arızalanması, kapıların açık olduğunu gösteriyor. Bu sarı olan ters ünlem lastik basıncını gösteriyor. Bu şarj göstergesi. Kırmızı ters ünlem ise el freni çekik olduğunu gösteriyor. Bu da hava yastığıyla ilgili bir gösterge. Bu arada yakıtımız yarım deponun üzerine bir yakıtımız var. Burada dörtlü flaşörümüz var. Burada klimamız ve kalorifer sistemimiz var. Arkadaşlar burada aynı zamanda e, farlarımız var. Bakın burada. Şuradan ayarlıyoruz. Şimdi bu kısa far, şu park lambası, bu kısa far arkadaşlar. Şu çubuğu da şu şekilde yaptığımız zaman maviye dönüyor. Bakın. Şu yeşil olan kısa, maviye döndüğü zaman uzun far şeklinde oluyor arkadaşlar. Evet. E, sınava girecek tüm adaylarımıza başarılar dileriz.